Olamaz. Ben bu yarışı nasıl kaçırırım? Nasıl sıkıştım burada? Olamaz. <laughs> Merhaba. Bugün Blaze ve Crusher'ın yarışı var. Bence çok heyecanlı ve güzel geçecek.
Teoman, Crusher'ı hiçbir yerde bulamadım.
Blaze, ama yarış başlamak üzere. O hiç geç kalmazdı. Nasıl olur?
Bugün Crusher yok. Ben varım. <laughs> Nasıl Crusher yok? Sen nereden biliyorsun ki Joker? Siz konuşurken duydum canım Teoman'la. Kulak misafir oldum yani. Neyse, sen benimle yarışmaktan korkuyor musun yoksa? Ben kimseyle yarışmaktan korkmam.
Bugün Crusher yerine Joker yarışsın bakalım. Hadi Joker, sen başlangıç çizgisine geç.
<laughs> Teoman, ben bu Joker'den şüpheleniyorum.
Evet Blaze, Crusher'ın yarışa katılamayacağını bilmesi de şüpheli bir durum. Neyse hadi geç sen de başlangıç çizgisine.
Tamam.
1, 2,
3. <laughs> Hey! Hile yaptı! <laughs>
3, 3. Hadi hadi, Joker'i bilmiyor musun? Bas gaza. İmdat! Yarışa gitmem lazım. Çıkarın beni lütfen. Sıkıştım burada. Çıkarın. Yarışa geç kaldım.
Bu gölü geçemem ben. Hı? Şunu çekelim.
Çukur! Çıkartın beni! Çıkartın beni! Çıkartın beni bu çukurdan! İmdat!
Blaze, neler oldu burada?
Joker çukura düştü Teoman. Çıkarın beni!
Blaze, şimdi ondan gerçeği öğrenme zamanı geldi. Joker, seni çıkarırız ama bir şartla.
Neymiş şartınız, neymiş? Ne olsa kabul ederim, çıkarın yeter ki beni buradan.
Söyle bakalım, sen Crusher'ın yarışa katılamayacağını nereden biliyordun?
Siz konuşurken duydum dedim ya. Palavra atma. Bu işte senin parmağın var değil mi?
Ben de aynen Blaze gibi düşünüyorum. Doğruyu söyle yoksa çıkamazsın.
Tamam. Ben Crusher'ı bir süre misafir ettim. Yani hapsettim diyebiliriz. Çünkü ben çok yarışmak istedim. Hadi beni çıkartın.
Bak işte, yeri nerede? Hadi söyle.
Ya nerede olacak? Benim karargahım orada işte. Joker, ben hemen onu kurtarmaya gidiyorum Teoman.
Hadi tut bakalım Joker. Yok, vazgeçtim, vazgeçtim. Hadi tut, tut, vazgeçtim. Neyse neyse hadi, sözüm vardı.
Tuttum tuttum, hadi çek Teoman, çek. Oy. Oy. Seni bulduk dostum.
Hapsetti beni, hapsetti. Hapsettiler beni, çıkar beni buradan Blaze lütfen. Blaze.
Hemen deneyeceğim. Bu kafes çok güçlü.
Dur dur Blaze, o iş öyle olmaz. Hadi bakalım, başladığın işi bitir.
Tamam. Ben çıkartırım şimdi onu 2 dakikada.
Heh şöyle. Kaldır kafesi de hadi. Kaldır.
Yaşasın! Artık özgürüm. Yuhuu!
Tamam, sana iyi özgürlükler.
Sen nereye ya? Dur bakayım.
Hadi yarışalım yarışalım.
Joker'cim, sence onların yarışını kim kazanır?
Bana bir daha yarış falan deme.
Neyse, sana sormayayım zaten. Size soralım. Sizce yarışı kim kazanır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.